Ve diğer çocuklarımızın sağlığına kavuşabilmesi için, onlara bir hayat şansı verebilmek için lütfen kök hücre bağışında bulunmanızı rica ediyorum.
Bunun için Türk Kızılayı Kan Bankası'na giderek üç tüp kan vermek yeterli. Bağışçıyla hastanın eşleşmesi durumunda periferik ya da kemik iliği toplama yöntemi uygulanıyor. Uygulama en fazla bir saat sürüyor ve bağışçı için hiçbir risk taşımıyor.
İnanın bir hayat kurtarmak beş dakikamızı almıyor. Yağmurumuz için ve başka çocuklar için umut olalım. Her can için bir kan, yağmurumuz mutlu olsun.
Acun ailesi Yağmur'a destek olmak için sosyal medyada kampanya başlattı. Ancak hala uygun ilik bulunabilmiş değil. Yağmur gibi iki bin beş yüz hasta akraba dışı kök hücre tedavisi olmak için bağışçıları bekliyor. on sekiz yaşından elli yaşına kadar kronik rahatsızlığı olmayan herkes kök hücre bağışında bulunabiliyor.